Merhabalar, Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda Ağustos 2022'de en çok temettü verecek olan 10 şirketi beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. En çok temettü veren 10 şirketimizi en az verenden en yüksek verene doğru sıralayacağız arkadaşlar. 10 numarada Lüks Kadife Ticareti görüyoruz. Lüks SK. Fiyatı 59 TL. Bu iki temettü verimi 0.60 arkadaşlar. %0.60. Net 0.315 kuruş temettü verecek ve 9 Ağustos 2022 tarihinde temettüsünü verecek bizlere. Şirketin faaliyet konusuna baktığımızda her cins kadife başta olmak üzere tüm tekstil ürünleriyle ilgili üretim tesisleri kurmak ve işletmek diyor arkadaşlar. Kurulmuş olan tesisler için de gerekli yatırım, mali, makine ve tesisatları imal etmek olduğunu görüyoruz. Şirketin sektörü imalat, tekstil, giyim eşyası, deri. Ana pazarda işlem görüyor. Son 10 yılda 3 kere temettü vermiş arkadaşlar. İşlem görmeye başladığı tarihe baktığımızda arkadaşlar 14 Mayıs 1991. Çok eski bir firma ama daha yeni yeni temettü vermeye başlamış. Geldik 9 numaraya. 9 numarada Kaplam'ın ambalajı görüyoruz. Kaplım. O da 52 lira arkadaşlar fiyatı. Bu iki temettü verimi 0.66, %0.66, net 0.29 kuruş temettü verecek. 18 Ağustos 2022 yılında temettüsünü verecek. Şirketin faaliyet konusu oluklu mukavvadan levha ve ambalaj üretimi olduğunu görüyoruz. Şirket sektörümüzün imalat ve kağıt ürünleri basım. Ana pazarda işlem görüyor. Son 10 yılda arkadaşlar bir kere temettü vermiş ve 10 yılda da bir kere de %316'lık bir bedelsiz sermaye artımına gitmiş şirketimiz. İşlem görmeye başladığı tarihe baktığımızda 4 Eylül 1995. Yani çok eski bir şirket olmasına rağmen bu da yine biraz önceki Lüksek firması gibi yeni yeni temettü vermeye başladı arkadaşlar. 8 numaraya geldiğimizde Berkosan yalıtım ve tecrit maddelerini görüyoruz. Fiyatımız 8,5 lira arkadaşlar. Bu yılki temettü verimi %1.27. Net 10 kuruş bir temettü verecek. 23 Ağustos 2022 tarihinde. Şirketin faaliyet konusu her türlü izolasyon ve yalıtım maddelerinin üretimi, toptan ve perakende alımı, satımı, ithalatı ve ihracatı yazıyor arkadaşlar. Şirket sektörüne baktığımızda yine bir imalat sektörü olduğunu görüyoruz. Alt pazarda işlem görüyor. Son 10 yılda bir kere temettü vermiş. Bir kere de arkadaşlar %30 oranında bedel sermaye artırımına gitmiş şirketimiz. 4 Şubat 2011'den beri borsamızda işlem görüyor. 7 numaraya geldiğimizde Magen'i görüyoruz. Margün Enerji Üretim Sanayi 13 lira 07 kuruş. Bu iki temettü verimi %1.37, 0.15 kuruş temettü verecek ve 10 Ağustos 2022 tarihinde verecek temettüsünü. Şirketin faaliyet konusuna baktığımızda Elektrik enerjisi üretimi, arazi tipi anahtar müteahhitlik faaliyetleri, güneş enerjisi santralleri işletmecisi falan diye yazıyor. Şirketin sektörü elektrik, gaz ve su. İşlem gördüğü pazara baktığımızda ana pazarda işlem görüyor. Ve arkadaşlar 10 yılda bir kere temettü vermiş. Bedel ve bedel sermaye artırımı yapmamış. Zaten şirketimiz 2021'in 30 Eylül'ünde açmış. Daha bir sene bile olmadan hemen temettü vermeye başlamış bir şirketimiz. 6 numaraya geldiğimizde Kuştur Kuşadası Turizm'i görüyoruz. 205 lira fiyatı. Bu iki temettü verimi 1.72. Net 3 lira 28 kuruş temettü verecek. 24 Ağustos 2022 tarihinde. Şirketin faaliyet konusuna baktığımızda turistik yerlerde, turizm elverişli alanlarda gerçek veya tüzel kişi ya da devlet arazileri ile ilgili arsaları, otel, motel tesislerini satın almak, kiralamak, kiraya vermek diye yazıyor arkadaşlar. Şirket sektörü oteller ve lokantalar son 10 yılda 7 kere temettü vermiş. Herhangi bir bedel sermaye artırımı veya bedel sermaye artırımına gitmemiş ve işlem görmeye de arkadaşlar 2012 yılında başlamış. 5 numaraya geldiğimizde maviyi görüyoruz. Mavi Giyim Sanayi ve Ticaret. Bu iki temettü verimi %4.62. Bakın arkadaşlar, yani 100 liralık bir alım yapsanız buradan sizlere 4 lira temettü getirisi sağlayacak. Net 2 lira 18 kuruş temettü veriyor ve 16 Ağustos 2022 tarihinde verecekmiş temettüsünü. Şirketin faaliyet konusu her cins tabi ve suni kumaştan üretilmiş hazır giyim eşyalarının ürünlerin tasarım, imalat, ihracatı ve ihracatı yazıyor arkadaşlar. Şirket sektörü toptan ve perakende ticaret, Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Son yılda 3 kere temettü vermiş, bir kere de %100 oranında bir bedel sermaye artırımına gitmiş. 4 numaraya geldiğimizde Yataş'ı görüyoruz. Yataş Yatak ve Yorgan Sanayi. Bu iki temettü verimi %4.85, 0.60 kuruş verecek. Hisse fiyatı 14 lira arkadaşlar. Bakın 60 kuruş çok çok iyi bir miktar. 16 Ağustos 2022 tarihinde veriyor. Yatak, yorgan, ev tekstili, kanepe, mobilya alım, satım ve imalat olduğunu görüyoruz faaliyetinin. Şirket sektörü imalat, tekstil, giyim eşyası yine. İşlem gördüğü pazara baktığımızda Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Son 10 yılda 3 kere temettü vermiş. Bir kere de arkadaşlar %100'ün altı bir bedel sermaye artımına gitmiş. İşlem görmeye başladığı tarihe baktığımızda 19 Ağustos 1996 olduğunu görüyoruz. Yine bu da yeni yeni temettü vermeye başlayan şirketlerimiz arasında arkadaşlar. Şimdi geldik ilk 3'e. 3 numarada Anatolia Tanı'yı görüyoruz. Angen 26 lira 64 kuruş. Bakın yıldız koyduk arkadaşlar. Angen daha çok yeni kurulmuş olan bir şirket. Şurada da görüyorsunuz. 14 Ekim 2021 diyor. Bu verdiği ikinci temettüsü arkadaşlar. Birinci temettüsü Mayıs'ta vermişti. Yine o videomuzda yayınlamıştık. Bu sefer ikinci temettüsünü veriyor. Toplam yaklaşık %10'luk bir temettü verimiyle başladı arkadaşlar. Daha bir yıllık bir şirket toplam %10'luk bir temettü veriyor. O yüzden yıldızımızı aldı. Takip edilmesi gereken şirketlerden biri olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Net 1 lira 25 kuruş temettü verecek ve 23 Ağustos 2022 tarihinde temettü veriyor arkadaşlar. Şirket sektörü imalat, kimya, ilaç olduğunu görüyoruz. Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Son 10 yılda 2 defa temettü verdi. Zaten söylemiştik. Herhangi bir bedel veya bedel sermaye artırımına gitmiyor Angen arkadaşlar.
2 numaraya geldiğimizde arkadaşlar GSD Holding'i görüyoruz. 3 lira 76 kuruş fiyatı var. Bu iki temettü verimi %6.7, yani yaklaşık %7'lik bir temettü veriyor arkadaşlar. Fiyatı da çok uygun ve 0.225 kuruş temettü verecek 26 Ağustos 2022 tarihinde. Faaliyet konusuna baktığımızda holding faaliyetleri, şirket sektörü, mali kuruluşlar, holdingler ve yatırım şirketleri arasında yer alıyor. İşlem gördüğü pazar Yıldız Pazar. Son 10 yılda 3 defa temettü vermiş ve 2 defa da arkadaşlar toplam %202'lik bir bedelsiz sermaye artırımına gitmiş GSD Holding. Bir numaraya geldiğimizde Tuborg'u görüyoruz. 24 lira 04 kuruş hisse fiyatı. Bu iki temettü verimi %10.66, net 2 lira 48 kuruş temettü verecek bizlere. 3 Ağustos 2022 tarihinde veriyor arkadaşlar. Şirketin faaliyet konusu bira ve malt üretim satışı. Şirket sektörü imalat, gıda, içecek, tütün. Son 10 yılda 5 kere temettü vermiş ve 29 Kasım 1989'dan beri borsamızda işlem gördüğünü görüyoruz. Bu da yine arkadaşlar yeni yeni temettü vermeye başlayan şirketlerimizden birisi olduğunu görüyoruz. Bu videomuzdan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İncelememi istediğiniz hisse ve yatırım araçları varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videolarımızın daha iyi olabilmesi için görüş, düşünce ve önerilerinizi yine yorumlar kısmında bekliyorum. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.